Merhaba sevgili arkadaşlar. Dün e, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın önemli bir açıklaması vardı. Üniversite öğrencilerini ilgilendiren, e, bilenler vardır ama bilmeyenler için söyleyelim. İşkur Gençlik Programı e, düzenlenmişti. Geçen yıl Şubat ayında başvuruları olmuştu. E, yüz bin öğrenci bundan faydalanmıştı. Bunu e, önümüzdeki dönem yani iki bin yirmi altı Şubat ayında başlayacak başvurularda yüz elli bine çıkartmayı kararlaştırıldığını e, ifade etti. Peki nedir bu İşkur Gençlik Programı? E, üniversite öğrencilerinin e, istihdam edilebilirliğini artırmak amacıyla onlara işte gerekli bilgi, beceri, çalışma alışkanlığı, disiplini kazandırmak için devlet üniversiteleriyle uygulanan bir program sevgili arkadaşlar. E, bu programda neler yapıyor öğrenciler? Yani uygulanabilecek faaliyet alanları neler? Bunlar da belli. Sürdürülebilir kampüs faaliyetleri, e, kampüs altyapı bakım faaliyetlerinin desteklenmesi, sosyal kültürel faaliyetlerin desteklenmesi e, diye liste gidiyor görüyorsunuz. Buradaki faaliyetlerden herhangi birisinde öğrenci görevlendiriliyor. Peki katılım şartları neler? Kimler katılabiliyor? Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı, kuruma kayıtlı olmak yani İşkur. Onun kaydının nasıl yapılacağını da anlatacağım ben size. İşkur'a nasıl kayıt yapılır? Ve yine aynı şekilde bu e, İşkur Gençlik Programı'na nasıl başvuru yapılır da zamanı geldiğinde yani Şubat ayı içerisinde anlatacağım. on sekiz yaşını tamamlamış olmak, yaşlılık veya malulük aylığı almamak. Ee, uzun okumayayım sevgili arkadaşlar, siz okursunuz. Ee, bunun yanında sigortalı olmamanız gerekiyor. Hane gelir şartlarını e, sağlamak, işsizlik sigortası programlarının yararlanıcısı olmamak e, ve açık öğretim, uzaktan öğretim öğrencisi olmamak ve aynı zamanda da kaydını dondurmuş veya pasif öğrenci olmamak gerekiyor. Ayrıca sizlere eğitimler de veriyor. Hani en başta demiştik ya, sizlerin istihdamını kolaylaştırmak için ileriki iş hayatınızda e, burada yazılı olan eğitimler de sizlere o İşkur Gençlik Programı kapsamında bu eğitimler de verilecek sevgili arkadaşlar. E, peki parası ne kadar hocam? iki bin yirmi beş yılı için bin seksen üç liraydı günlük sevgili arkadaşlar, ama bu iki bin yirmi altıda e, yani sizler için yeni dönem başvurularında hani minimum yüzde otuz beş zam gelmiş olsa bin üç yüz elli bin dört yüz yani bin beş yüz liraya yakın bir e, rakam olacaktır. bin beş yüz liraya yakın. E, bu da bence bir öğrenci için güzel para. Ne kadar uygulanıyor bu? on ay. Yani Şubat'ta başvurular vardı geçen yıl. E, Mart'ta başlamış olsa e, on ay yani aralığa kadar bundan yararlanabiliyorsunuz. Peki haftada kaç gün, ayda kaç gün çalışıyoruz hocam? E, haftada üç gün maksimum sevgili arkadaşlar. Ayda e, otomatik olarak hani on iki gün yapmış oluyor. E, ama yüz kırk güne kadar çalışılabiliyor sevgili arkadaşlar. on ay boyunca yüz kırk güne kadar çalışılabiliyor. E, yani hani artık aylar olabiliyor. Ayda bir, ayda beş hafta olabiliyor. E, normalde e, haftada üç gün, yani bin beş yüz lira almış olsanız haftalık dört bin beş yüz lira yapar. Önümüzdeki yıl için konuşuyoruz. E, aylıkta on sekiz bin lira gibi bir para yapar. E, tabii o kadar çok çalışmak zorunda değilsiniz. Mesela haftada bir gün çalışırsınız. E, ayda dört hafta altı bin lira yapar. Bu da e, çok yani sizi rahatlatacak bir para. Peki katılımcı nasıl seçiliyor? Yani bu programa dahil olacak öğrenciler nasıl seçiliyor? E, iki şekilde sevgili arkadaşlar. E, ya noter kurasıyla ya da liste yöntemiyle. E, liste yönteminde de e, öğrencilerin sosyoekonomik durumlarına göre e, listeleniyorlar. Yani en çok ihtiyacı olandan en az ihtiyacı olanla e, ka-, e, olacak şekilde bir liste yapılıyor. Ona göre üniversite kaç kişi alacaksa o listeye göre alımlar gerçekleştiriliyor. Dediğim gibi Şubat ayı içerisinde e, olacaktır. O zaman geldiğinde ben sizlere hem İşkur'a nasıl kayıt yapacağımızı hem de nasıl başvuru yapacağımızı, bu İşkur Gençlik Programı'na nasıl başvuru yapacağımızı anlatacağım nasipse. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.